Sosyal medyada son zamanda sürekli karşıma çıkan o döner tarifini yapmayı deneyeceğiz. Bakalım gerçekten oluyor mu? Bence bu çok gelecek. O yüzden şöyle bir kısmını ayırdım. Çünkü elimdeki kıyma o kadar değil açıkçası. Şöyle bir kaşık da tatlı kaşığı yoğurt koydum. Karabiber, tuzla tatlandırıyorum. Bızlatıp geliyorum. Ben bunun üzerine bir tane daha böyle kapatıp merdaneyle inceltmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bunu ne kadar ince yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Ama bayağı bir ince yaptım. Yani sonuç beni mutlu edecek mi hiçbir fikrim yok. Ama görelim. Ne kaybederiz. Şu şekilde katlanıyor. Hadi fırına atalım. Fırından çıkınca tekrar görüşürüz. Dönerimiz pişti. Bakalım nasıl oldu. Yani bayağı iyi görünüyor şu anda şöyle. Gayet başarılı. Afiyet olsun.